Bir ilişkiye başlıyorsun ama ya fazlasıyla bağlanıyorsun ya da ne yaparsan yap bir türlü yakınlaşamıyorsun ya. İşte bunun altında yatan şeylerden birisi bağlanma stili. Bağlanma stili dediğimiz şey aslında çok erken yaşlarda, genelde çocuklukta bizim bakım verenimizle kurduğumuz ilişkiyle şekilleniyor. Yani seni büyüten kişiyle olan etkileşimin şu anki ilişkilerinde nasıl davrandığını etkiliyor olabilir. Bu konuda John Bowlby adında bir teorisyen var. Bağlanma kuramını ortaya atan kişidir kendisi. Diyor ki bir bebek bakım vereniyle nasıl bir bağ kurduysa ileride romantik ilişkilerde de benzer bağ kalıplarını tekrar eder. Güzel haber şu ki bağlanma stili sabit değildir. Yani ben hep kaygılıyım deyip geçmek zorunda değilsin. Farkındalık geliştikçe bu kalıpları değiştirmek de mümkün. Terapiler, sağlıklı ilişkiler, öz şefkat çalışmaları bu sürece destek olabilir. Kendini tanımaya başladığında ihtiyaçlarını da daha net görmeye başlıyorsun. Böylece hem kendine hem partnerine daha sağlıklı sınırlar çizebilir hale geliyorsun. Bağlanma stilin partner seçimini bile etkiliyor. Mesela kaygılı biri genelde kaçıngan birini çekebiliyor. Biri sürekli yakınlık istiyor, diğeri ise uzaklaşmak. Ve bu döngü içinde her iki taraf da tükenebiliyor. Ama bu dinamiği fark ettiğinde artık oyunun içinde kaybolmuyorsun. Peki nedir bu bağlanma stilleri? 4 ana başlıkta inceleniyor. Birincisi güvenli bağlanma. Bu kişiler hem duygusal olarak yakınlık kurabiliyor hem de bireyselliklerini koruyabiliyorlar. Ne çok yapışık ne de çok uzak. İkincisi kaygılı bağlanma. Acaba beni seviyor mu? Neden geç yazdı? Kesin benden uzaklaşıyor gibi yoğun kaygılar taşıyan, sürekli ona yarayan ve terk edilmekten korkan kişiler. Üçüncüsü kaçıngan bağlanma. Bu kişilerse aşırı mesafe koyuyorlar. Yakınlaşmaktan kaçınıyorlar çünkü duygusal bağ onlar için tehdit gibi. Dördüncüsü ise hem kaygılı hem kaçıngan olanlar. Yani hem çok isterler hem de çok korkarlar. Tam bir içsel çelişki. Peki bu stil nasıl oluşuyor? Mesela bir bebek ağladığında annesi hemen geliyor ve onu sakinleştiriyorsa çocuk ben değerliyim, ihtiyaçlarım görülüyor gibi inançlar geliştiriliyor. Ama tam tersi olursa, yani ihtiyaç duyduğunda kimse ilgilenmezse ya da ilgilenmesi bazen olur bazen olmazsa çocuk kendini değersiz ve güvensiz hissediyor ve bu duygu büyüyünce de ilişkilerine yansıyor. Ancak burada olay sadece annem beni sevmemiş gibi değil. Çocukken bize bakım veren kişi, anne baba, büyük anne, her kimse bizim ihtiyaçlarımızla tutarlı mıydı? Ağladığında kucağa alındın mı? Yalnız kaldığında birinin geldiğini bildin mi? Gibi bu yaşantılar beynimizde ilişkiler güvenlidir ya da terk edilebilirim gibi kodlar oluşturuyor. Peki bağlanma stilleri değişir mi? Güzel haber, evet değişebilir. Kötü haber, biraz emek ister. Örneğin kaygılı bağlanmaya sahipsen Sürekli onay bekliyorsan bu senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Bu sadece geçmişte sevginin koşullu geldiğini gösteriyor olabilir. Terapilik farkındalık çalışmaları, sağlıklı ilişkiler, bunlar bağlanma stillerini dönüştürebilir. Yani kendini bir kalıba sıkıştırmana gerek yok. İlk olarak şunu bilmen önemli. Bağlanma stilin senin kişilik etiketin değil. Yani ben kaygılıyım, hep böyle kalacağım demek değil. Bir süreç, düzenli çalışmayla değişebilen bir yapı. Bu konu öncelikle fark etmekle başlıyor. Mesela kendimi bir ilişkide sürekli aramak istiyorum, yazmadığımda kendimi kötü hissediyorum. Acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu gibi sorular içinde bulduysan bu seni tanımak için bir ipucu. Veya tam tersi, biri sana yaklaşmaya çalıştığında hemen kendini geri çekiyorsan bu da bir işaret. Bu sinyalleri yakalayabilmek değişimin ilk adımı olacak. İkinci olarak güvenli bağ kurabileceğin ilişkiler çok büyük bir etki yaratıyor. Yani biriyle sağlıklı, anlayışlı, duygusal olarak dengeli bir ilişki yaşadığında beyin yeni bir şey öğreniyor. Demek ki ilişki dediğin sadece kaygı, reddedilme, terk edilme değilmiş. Bu bağlanma stilini yeniden şekillendirebiliyor. Üçüncü olarak terapi burada devreye giriyor. Özellikle şema terapi, bağlanma temelli terapiler, psikodinamik yaklaşımlar seni bu otomatik kalıplardan çıkarmak için harika araçlar sunuyor. Terapi sadece dert anlatma yeri değil, aynı zamanda bir şeyleri yeniden öğrenme alanı olarak da karşına çıkıyor. Dördüncüsü ise öz farkındalık ve öz şefkat. Yani kendini yargılamadan gözlemlemek. Yani aynı döngüye girdim sürekli demek yerine şu an niye tetiklendim ve neden böyle hissediyorum diye kendini şefkatle yaklaşmak. Çünkü bağlanma sorunları genelde ben yeterli değilim ve sevilmeye layık değilim gibi inançlarla şekilleniyor. Ama bu inançlar doğru değil. Sadece geçmişin yankıları. Ve son olarak sabır. Evet, bu süreç bazen yorucu, bazen kafa karıştırıcı olabiliyor ama şunu unutma ki her fark ettiğin döngü seni daha güvenli bağlanmaya bir adım daha yaklaştırıyor. Yani evet, bağlanma stilin değişebilir. Hem de sadece ilişkilerin değil, kendinle olan ilişkini de güzelleştirir. Kendine sabırlı ol ve süreçlere izin ver. Zaten fark ettiğin an değişim başlamış demektir.